Skoda Octavia aracıma uygulamış olduğum tablet montajı hakkında bilgiler vereyim. Aracımın bu bölümünde radyo CD çalar mevcut. Üst kısımda geniş bir saklama bölümü var. Tablet uygulamasını bu kısımda gerçekleştirdim. Ve karşınızda tablet uygulamam. Üst kısımda yer alan geniş ve derin bölüme 7 inç tablet tam sığıyor. Gelin hep birlikte detaylarına bakalım. Üstteki havalandırma dashboard bölümü sökülecek.
Royalty-free music for video media projects.
Radyo CD çalar çıkacak. Radyo CD çaları çıkartmak için bu kenarda görmüş olduğunuz çıtanın sökülmesi gerekiyor. Bu çıtanın sökülmesi için öncelikle şu altta görmüş olduğunuz kapağı açıyorsunuz ve elinizi bu kısma geriye doğru çekerek tırnaklarından kurtarıyorsunuz. Daha sonra kenarlarda bulunan tırnaklardan çerçeveyi çıkartıyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken şu: metal, tornavida benzeri cisimlerle buraları, tırnakları çıkartmaya çalışmayın. Şu kısımlarda ezilmelere neden olur. Kredi kartı ve parmak uçlarınızla bu çerçeveyi çıkartabilirsiniz. Çerçeveyi çıkarttıktan sonra radyo teyp üzerinde parmağımla göstermiş olduğum kısımlar kapakların altında 4 adet vida mevcut. Bu vidaları söktükten sonra radyo CD çalar çıkartılıyor. Daha sonra üst bölüm sökülüyor.
Royalty-free music for video projects.
Burada da bu ve bu kısımda iki tırnak bulunuyor. Kredi kartıyla hafifçe ittikten sonra bu kısmı geriye doğru ittiğinizde çok rahat bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Bu işlemi tamamladım ve tamamladıktan sonra video çektiğim için bu kısımların sökülmesiyle ilgili diğer YouTube videolarından size örnekler de göstereceğim.
2006 model Octavia'larda AUX in girişi olmadığı için dijital bir CD changer'a ihtiyacımız var sesi aktarmamız için. Dijital CD changer'ı torpido içerisine de koyabilirsiniz. Ama kablolar sıkıntı çıkartacağı için benim gibi göğüsün içerisine airbag direğinin yan tarafına monte edebilirsiniz. Stereo jack kabloyla CD changer üzerinden radyo CD çalara sesi aktarıyoruz. Daha sonra bütün söktüğümüz bölgeleri tek tek monte ediyoruz ve hazır. Gördüğünüz gibi navigasyon, internet, YouTube, her şeyi kullanabiliyorum. Gördüğünüz gibi tabletimizi monte ettik. Ses sistemini radyo CD çalar üzerinden aktardık. Bu kısımdan sesimizi açabiliyoruz. Direksiyon üstünden sesi kontrol edebiliyoruz. Gayet güzel bir uygulama oldu. Tavsiye ederim. Sesi açamıyorum teliften dolayı.
İçin video izlenmesini önermiyoruz. Tablet üst kısımdaki kapağın iç kısmına monteli olduğu için kapak ile birlikte açılıp kapak kapandığında da iç kısımdaki bölüme saklanıyor.